Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. 13 Ocak Cuma haftalık kapanışı yaptık. Bugün size 3 hisse yerine 2 hisse bir de endeks yorumu yapacağım. Çünkü çok dalgalanmalar oldu. Buna alışık olmayan arkadaşlar olabilir. Bu yüzden birkaç soran arkadaşımız da oldu. Endeks ne olur peki diye. Onun yanında Sasa ve Hektaş'ı inceleyeceğim bugün. Çok farklı hareketler olduğu için aşağı yukarı endeks de dahil, bu hisseler de dahil. Sasa, Hektaş, daha sonra da arkasına endeksi bağlayacağım. Endeks yorumumda önemli noktalar olacak. Dinlemeniz sizin faydanıza olacaktır arkadaşlar. Hisse bazı yorumlara da değinmek istiyorum yine her video başında olduğu gibi. Öncelikle şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Farklı çok hisse ve yorum olduğu için bir tane Twitter sayfası açtım. Burada YouTube'dan sorulan, Twitter'a girmiyorum çok. YouTube'dan sorulan hisseleri oraya girip sadece resim olarak paylaşım yapacağım. Destek ve dirençlerini göstereceğim. Açıklamaya da yazacağım. Oradan YouTube'dan yaptığınız yorumların cevabını oralardan takip edebilirsiniz. Videolarımız devam ediyor. Pazartesi, çarşamba, cuma detaylı 3 hisse analizi. Cumartesi de, yani yarın da size 3 tane hisse çekeceğim yine büyüklerden, takip ettiklerinizden. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Salı, perşembe, pazar short videoları yayınlıyorum biliyorsunuz. Videolar içinde de ufak tefek bilgiler veriyorum bazen. Bazı arkadaşların sorduğu şey aslında önceki videolarda var. Tabii ki izlememiş olabilirler. Sadece hisse analizi olarak bakmayın arkadaşlar videolara. Burada teknik analize dair de size genel fikirler, öğretici, işlem pratiğine dair birkaç arada cümle kuruyorum tabii. Bunlar yeri geldiği zaman gördüğümde sizlere aktarıyorum ki size fayda sunsun. Güzel dönüşler de alıyorum. Teşekkür ederim. Umarım tek amacım faydalı olması size. Sizin bir şeyler öğrenip birikiminizi, tasarrufunuzu sağda solda atıp tutan insanlara yem etmemeniz. Başka bir çabamız yok arkadaşlar. Bunun için bir teşekkür ederseniz bizim için kafidir.
Şimdi genel videolarda analiz tarzım ve bahsettiğim şu şekil destek direnç kavramları kısaca yine değineceğim. Arkadaşlar dirençlerde fiyatın şişme bölgelerinde fiyata kar realizasyonu ve satış gelir. Yani bu düşmesi anlamına gelir. Ne demek? Satış geldiğinde fiyat aşağı gelir. Destek noktalarında alım gelir. Stratejinizi desteklerden girip dirençlere doğru yönelmeye çevirmelisiniz. Çünkü dirençten girerseniz arkadaşlar girdiğiniz gibi satış dalgasıyla karşılaşacaksınız ve ne yapacağınızı bilmez bir şekilde sağa sola sormaya, yanlış bilgiler almaya açık hale getireceksiniz kendinizi. Bu yüzden en başta yani basit bir strateji gibi görünüyor ama çok önemli aslında, temeli borsanın alım satımında temeli. Desteklerden arkadaşlar giriş yaparsanız destek kırılsa bile oradaki kaybınız çok olmaz. Ama siz dirençten alıp desteğe kadar bekleyip oralarda ben ne yapayım diye derseniz zaten büyük bir marj olacak. Satmaya da eliniz gitmeyecek ve bu da bir alım hatası, işlem hatası olarak tecrübe defterlerinizde kara bir sayfa olarak, hatırlayacağınız bir sayfa olarak yer alacak arkadaşlar. Ben bunun önüne geçmeye çalışıyorum. Şimdi lafı çok uzatmadan hemen Sasa diyelim. Ardına Hektaş, ardına da endeks diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi Sasa'da arkadaşlar önemli gördüğüm nokta bir kere şu. Daha önce de söylemiştim. 110 bölgesi bir kere çok çok önemli. Burada bakın geçmişte yaşanan savaşı daha önce de gösterdim. Bunun etrafında büyük bir savaş var. Çünkü burası pivot nokta. Çok önemli. Altı olumsuz bunun üstünde kalıcılık sağlayamaz ve altına inerse 110'un altında kırmızı kapanışlar görürseniz arkadaşlar fiyatı orta vadede 86.46'lara kadar çekebilir. Bunun tek şartı 110 altında kalıcılık olursa 86'ya orta vadede fiyatı çekebilir. Bu önemli 110 bölgesi için. Peki şu an üstündeyiz. Bu olumlu. Fakat sınırlı olumlu. Neden diyeceksiniz şimdi arkadaşlar. Bakın burada çok taze bir trend değişimi var. Yani trend değişimi 4 Ocak, bugün arkadaşlar 13 Ocak. Yani henüz 9 gün olmuş. Çok taze bir ayı trendi var arkadaşlar burada. Bakın yeşil üstte, turuncu altta. Boğa trendi burada kapanmış. Şurada demiştim bu seviye geçilmediği sürece trendi tersine çevirir diye çevirmiş. Burada da ilk tepkisini alıyor şu an. Fakat ayı trendinde arkadaşlar bu da ne demek? Bu da arkadaşlar şu bölgede Şu bölgede bakın neresi 129.77, 130 kabaca 130 bölgesinde, 130-131 bölgesinde arkadaşlar fiyat buraya gelirse buradan bir satış gelir. Bunu söyleyeyim. Sasacılar takip etsin. Bu bölgeden 129-131 arasındaki bölgeden buraya çok hızlı gelinmesi şartıyla buradan sonra satış gelir arkadaşlar. Bu bölgenin üzerinde mutlaka kar realizasyonu ve satışlar gelecektir. Bunu üstüne basa basa söylüyorum. Buraya temas ettiğinin ilk günü olmasa da ikinci günü kar realizasyonu ve satış gelecektir. Çünkü bura trendin ilk direnç teması ve çok taze bir trend. Bu trend bu kadar kısa sürede değişmiyor arkadaşlar. O yüzden bu nokta önemli. Yani buradan bir tepki hareketi, evet 129-130'a kadar tepki hareketi olabilir, mümkün. Fakat bu bölgeden sonra artık temkinli olunmalı. 130 bölgesi üzerinden sonra temkinli olunmalı. Kısa vade için daha üstü şu an zor görünüyor arkadaşlar. Aşağıda da dikkat edeceğiniz seviye 110'un altında kalıcılık, 110'un altında kalıcılık orta vadede 86.46'yı getirecektir. Bu değerler ve bu analiz önemli. Notları alın. Şunu da söyleyeyim. Burada verdiğim değerler arkadaşlar her zaman burada sabit. Yani bunlar sürekli değişmiyor. Gösterdiğim destek dirençler. Yani fiyat yine aynı seviyede olduğunda tekrar sormanıza gerek yok ne olur diye. Zaten analiz hala güncel oluyor. Olur da bu değerin üstüne çıkarsa veya altına gelirse analizi zaten güncelliyorum. Bu destek direnç kavramlarım sabit. Bu da bilginize. Şimdi Hektaş diyorum. Hektaş'ta da destek dirençlerimizi açalım. Bakın döndüğü yer burada da çok önemli bir bölge. Burada direncim var. 37.62. Şuradaki zaten daha önce de göstermiştim. Bu bölgedeki savaşı görüyorsunuz. Burada çok önemli bir bölge Hektaş için. Şimdi burada da döndüğü yer gün yükseği ne demiş arkadaşlar? Sol üstte 37.50 demiş. Benim direncim de 37.62. Benim direncimden dönmüş. Niye acaba? Bu bir tesadüf değil. Bu teknik analizin gücü arkadaşlar. Bu bölge Hektaş için çok çok önemli. 37.62. Niye önemli? Çünkü burası şu an çok güçlü bir direnç konumunda. Daha önce de üstündeyken de güçlü bir destek konumundaymış. Bakın. Daha sonra kırıldıktan sonra şu an fiyat altında olduğu için daha güçlü bir direnç konumunda 37.62 bölgesi. Bunu es geçmeyelim.
Neden önemli diyecek olursak bu bölgenin üstüne atmadan arkadaşlar yukarı bir hareket beklemeyin Hektaş'ta. Sınırlı kalır. 37-38 bölgesinde kalır. Bu bölgenin üstünde Hektaş yatırımcısıysam kalıcılık görmem. Burada yeşil barlar görmem. 37.62'nin üstüne attı demem bir kere şart. Daha sonra bu şartım gerçekleşirse gideceği ilk nokta 43.95 olur. Bakın yorumları bazen çarpıtılıyor, bazen eksik dinleniyor, bazen tam izlenmiyor. Belli şartlar var arkadaşlar. 37.62 üstünde kalıcı olur ise diyorum 44 bölgesini görmesi olası. 37.62 altında kalırsa bu bölge zaten hayal arkadaşlar. Yani bir şart var. Ortada bir koşul var. Buna lütfen dikkat edelim. Oldu da tekrar geçemedi bu bölgeyi 37.62. İşte burada arkadaşlar önemli bir nokta. Trend desteği. Şunu kaldırıyorum karışmaması açısından. 36.28 şu an hemen üstünde. Bu olur da aşağı kırılırsa işte burada arkadaşlar can alıcı bir analiz, bir nokta göstereceğim şimdi size. 36.28'in üzerinde kalamaz ve 31.67 36.28 arası hareketlerine devam ederse, yani burada şu şekil hareketler görürseniz arkadaşlar, şu şekil, hatta bu trend azalarak gelecek. Yani 36.28 yarın 36 ve gün gelerek başını şu şekilde aşağı çevirmeye başlayacak arkadaşlar. Bakın burada da zaten önemli bir destek burası. Gördüğünüz gibi kırılmamış henüz. Şu tarz 31.67'ye inip 36'lara 35'lere zikzak hareketi görmeye başlarsanız işte bu bir yöne sert kırılım olacağı haberini verir, habercisi olacaktır arkadaşlar. Şöyle görsel üzerinde size anlatmaya çalışacağım şimdi trendin nasıl olacağını. Şu tarz hareketler görmeye başlarsanız, arkadaşlar bilin ki bir yöne sert kırılım olacak ve bu kırılım genel olarak şu görüntüye bakarak 29.57 noktasına olabilir. Eğer diyorum 31.67 aşağı kırılırsa. Bu önemli. Olur da bu kırılım yukarı gerçekleşirse tekrar 36.28'i deneyip daha sonra 37.62'ye kafa atacaktır. 37.62 geçilmediği sürece Hektaş'ta çok olumlu bir senaryo görmüyorum. Bu bölgelere kadar tepkiler görüyorum arkadaşlar. Şimdi gelelim endeksimize.
Endeks ne olacak hocam? Bir de genel endeks yorumu yapalım. Şimdi burada benim bir kere çok güçlü bir direncim mevcut. Bakın üstünde sadece bu üstüne atmış gibi görünüyor ama sadece bir yeşil bar var arkadaşlar. Yani bunun üstünde hiçbir kalıcılık sağlayamamışız endeks. Bir kere bunu not alalım. İleride karşımıza çıkacak. 5509 seviyesi. Bu çok önemli bir direnç endekste. Endekste yukarı trendin şartı bu bölgenin üstüne atıp burada artık yeşil barlar görmek. Endeksin devamının şartı gözüken bu arkadaşlar. Bunu bir kere not aldık. Şimdi endekste endeks desteğini de işaretleyeceğim buraya. 4886, bakın altına sarkmalar mevcut. Fakat tek bir kırmızı kapanış var. Ertesi gün tekrar direkt bizim desteğimizin üstüne atmış. 4886. Şimdi direnci de işaretleyeceğim. Burada nereye geleceğim? Bakın trend direnci şu şekilde gidiyor. Bunu işaretleyeyim. Eğer burada da şu tarz hareketler görürseniz arkadaşlar, bakın şu tarz hareketler, buraya bir sıkışma bölgesi görürseniz bu da bir yöne artık sert bir kırılımın olacağını gösterir. Bu kırılımı takip edeceğiniz seviye şu olacak arkadaşlar. 4886 aşağı kırılırsa o zaman, yani kırılım derken tek günden bahsetmiyorum. 4886 altında artık kırmızı kapanışlar görürseniz arkadaşlar, bu orta vadede bunun altında kalıcılık orta vadede 4330'a fiyatı götürür. 4886 altında kalıcılık olur ise buradan tepki almasını beklemek gerek. Kalıcılık olmaz ise buradan tekrar geri tepki alır ise 4886'dan arkadaşlar daha yakın seviyeleri konuşursak şunları kaldırayım. Trend desteğini de şimdi kaldırıyorum. Bunları da kaldırıyorum. Daha yakın seviyeleri konuşmak için. Birincisi arkadaşlar, bir kere şu bölgenin üzerine ben endeksi şu bölgenin üzerinde görmeliyim. Neresi bu bölgenin üzeri? 5058'in üzerine rahatlaması gerekiyor, atması lazım. Ama bu benim için hala tehlike barındırır. Yükseliyor diyemem. Kesinlikle bu direnç geçildikten sonra arkadaşlar ilk şart, ilk bakacağınız nokta kesinlikle 5256'nın içine girmesi. Daha sonra 5509 etrafında bu şekilde bir savaş görmek mümkün. Eğer buraya gelirse, çünkü burası karar bölgesi olacak. Burada bir karar vermesi gerekecek ve bu karar yukarı doğru olursa da endeks yoluna devam edecektir arkadaşlar. Bugünlük bu kadar diyorum. Yarın 3 hisse yine çekeceğim. Aşırı oynaklık ve esneklikten dolayı fiyatlar değişiyor.
3 hisse çekeceğim yine büyüklerden. Yarın yine hemen hemen aynı saatlerde videoyu yüklemiş olurum. Pazar günü de short video çekeceğiz. Pazartesi yine analizlerle devam arkadaşlar. Bu seviyeler değişmiyor. Bunları not alabilirsiniz. Her zaman söylüyorum. Dediğim gibi bir tane de yetişemediğim için Twitter adresi açtım. Oraya girmiyorum. Sadece YouTube'da yazılan yetişemediğim hisseleri orada ekran görüntüsü olarak destek ve direnç paylaşımı yapacağım. Sizlere bir nebze daha olsun katkısı olabilmesi için. Şimdilik bu kadar diyelim arkadaşlar. İyi hafta sonları diliyorum herkese.